Ben yedi aydır neler yaptığımı, neler yapabildiğimi... Şefim bu sefer çok çalıştık dersimizi, bunu almam lazım.
Dördüncü hafta, sekizinci hafta. Mavi Kaptanlık kazananı Esra.
Ne zorluklar.
Yılın başarılı MasterChef'i Esra TOKELLİ geliyor.
Efendim tebrikler. Ödülünüz yolda.
Öncelikle e, başta Crazy Prodüksiyon olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnsanın başarılı olduğu işte ödülle taçlandırılması ayrı bir gurur verici. Birkaç gün önce Anneler Günü'nü geride bıraktık. Ben hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bence bu yıl kadınların yılı. Bu ödülü yine her zamanki gibi anneler, tüm anne adayları ve tüm kadınlar için alıyorum. Ayrıca ödül alan hep herkesi de tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Altıncı Uluslararası Kalite Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Bu güzel gecede bir kez daha ödüllendiniz. Neler hissediyorsunuz acaba?
Ben e, öncelikle Crazy Prodüksiyon olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, insanların başarılı olduğu işlerde ödülle taçlandırılması çok gurur verici. Biz yakın zamanda böyle e, Anneler Günü'nü geçirdik. Ben bu ödülü yine tüm anneler, anne adayları, tüm kadınlar için alıyorum. Bence bu yıl kadınların yılı. Birçok kişi e, firmada kadın sahiplerdi. E, bu yüzden de gurur duyuyorum. E, güzel ya, bu gecede olmak güzel, gurur verici.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bakalım daha ne güzel yemeklerle tanışacağız sayenizde.
Evet, daha güzel e, sürprizler, daha güzel yemekler ve daha güzel ödüllerle burada olacağız inşallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.